Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda yeniden çok partili siyasi hayata geçişin konularının sorunu çözeceğiz sevgili dostlar. Aşağıdaki siyasi partinin hangisi 2. Dünya Savaşı sonrası kurulmuştur? Yani 2. Dünya Savaşı 1939-1945 yılları arasında yapılmışsa, yani şunu söylüyor, 1945 yılı sonrası yapılan parti, kurulan parti hangisidir diyor. Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi 2. Dünya Savaşı sırasında Türkiye yöneten partidir. O yüzden 2. Dünya Savaşı sonrası kurulmamıştır. Serbest Cumhuriyet Fırkası Atatürk döneminde kurulan bir partidir. Atatürk de 2. Dünya Savaşı öncesi yaşadığına göre bu da olmaz. Terakkiperver Partisi yine Atatürk dönemine ait bir partidir. 2. Dünya Savaşı öncesinde arkadaşlar kurulmuştur ama Demokrat Parti 2. Dünya Savaşı sonrası kurulan partilerden bir tanesidir sevgili arkadaşlar. Peki bakalım. 2. Dünya Savaşı sonrasındaki dönemde Milli Kalkınma Partisi ve Demokrat Parti'yi diğer siyasi partinin kuruluşu izledi diyen bir kişi aşağıdaki hangisi ya da hangilerinin gelişimini vurgulamıştır? Yani bize şunu söylüyor. Bu partinin kurulmasıyla beraber biz neye geçtik? Çok partili neye geçilmiştir? Hayata geçilmiştir. Unutmayalım ki çok partinin olduğu yerde demokrasi olur. Çünkü halka ne özgürlüğü veriyorsun? Seçme özgürlüğü verilir. Tek partide arkadaşlar halka seçme özgürlüğü verilmez. Adı üstünde tek. Tek olan şey seçim değil, zorunluluktur. Birinci öncül doğru. Gitti gitti. Peki. Muhalefet partilerin, evet arkadaşlar bakın, tek partide muhalefet oluşmaz. Çok partide muhalefet oluşur. Arkadaşlar doğrudur. Çok partiye geçilmesiyle beraber muhalefet partinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Gider. Cevabımız direkt D şıkkı. Peki üçüncü öncülü de açıklayalım. Milli egemenlik ya da bazen milli egemenlik demez, ulusal irade der. Peki milli egemenlik, ulusal irade demek ne demektir arkadaşlar? Demokrasi yolunda arkadaşım, demokrasi yolunda atılan adımlara biz ne diyoruz? Ulusal egemenlik diyoruz arkadaşlar. Peki üçüncü öncül de doğrudur. Peki. Bu bilgide Türkiye'de çok parti hayata geçişin hangi yönü vurgulanmıştır? Bakalım. Birleşmiş Milletler Anayasası'nı kabul eden Türkiye bu anayasanın demokratik ilkelerine uygun davranmak zorundaydı diyor. Peki bakalım, demokratik ilkelerine sen uygun davranmak zorundaysan ülkende ne uygulaman gerekiyor? Demokrasiyi uygulaman gerekiyor. Peki sen demokrasi uygulaman için tek parti mi olman gerekiyor? Çok parti mi olman gerekiyor? Bakalım arkadaşlar. Az önce dediğim gibi tek olan şey seçim değil. Tek olan şey nedir? Zorunluluktur. Zorunluluk olan her şey neye terstir? Demokrasiye arkadaşlar. Nedir demokrasiye? Terstir. Peki çok parti olan yerde zorunluluk değil, orada bir seçim vardır. Seçim olan her şey neye uygundur arkadaşım? Demokrasiye. Nedir arkadaşım bu? Uygundur sevgili arkadaşlar.
Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'na, 2. Dünya Savaşı sonrası çok parti hayata geçişin bize burada neyini göstermiş, nedenini anlatmıştır sevgili dostlarım. Peki, Türkiye'de çok partili siyasi hayata geçişi hızlandıran gelişmeler arasında hangisi yer almaz diyor. Bakalım şıklarımıza. A şıkkı. 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada demokratik yönetimlerin güç kazanması. Evet, dünyada demokratik yönetimler güç kazanıyor. Biz de demokratik yönetimlerini güçlendirmek için çok partiye geçiyoruz. Doğrudur. Peki tek partili yönetime duyulan güvenin giderek artması. Arkadaşlar bakın dikkatinizi çekiyorum. Neye geçmişiz? Çok partili hayata. Peki senin tek partili rejime olan güvenin artarsa çok partiye geçer misin? Geçmezsin. Cevabımız B şıkkıdır. Peki C'ye bakalım. Savaşın getirdiği olumsuzlukların Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratması doğrudur. Çünkü 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye'ye hem tek partili rejimle hem de o dönemin tek partisi olan CHP tarafından yönetilmekteydi. 2. Dünya Savaşı sırasında yaşanan olumsuzluklar CHP olan güvenin azalmasına, bu yüzden yeni partinin kurulması neden olmuştur. Peki D şıkkı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomik politikanın eleştirilmesi de ona muhalif bir partinin kurulması neden olmuştur. Ama cevabımız B şıkkıdır. Peki ne demiş? Türkiye'de 2 Kasım 1945 tarihli bir gazete başlığında tek eksiğimiz hükümet partisinin karşısında başka bir parti bulunmamasıdır haberine bakılarak demiş. Gibi çıkarmadan hangilerinin yapılması doğru olur diyor. Bakalım. Öncül 1. Demokrasi için çok sesliliğin gerekli olduğu. Öncül 2. Muhalefet partinin kurulması ile hükümetin denetimsiz kalmamasının amaçlandığı. Öncül 3. Çok parti hayata geçişin kitle iletişim araçlarında gündem oluşturduğu. Arkadaşlar bakın şu ve şu bize çok partili hayata geçmemizle elde edeceğimiz sonuçları anlatmış. Ama bize burada şunu söylüyor. Sorumuz şu değil. Hangisi çok parti hayata geçilmesinin sonuçlarından biridir demiyor. Yukarıda gazetenin yapmış olduğu bir haberi belirtmiş. Demiş ki tek eksiğimiz hükümet partisinin karşısında başka bir partinin bulunmamasıdır. Yani burada ne eleştirilmiş? Tek partili rejim ne yapılmış arkadaşım? Eleştirilmiştir. Bize şunu söylemiyor. Hangisi çok parti hayata geçilmesinin sonuçlarından biridir deseydi cevabımız o zaman 1-2 olurdu. Ama bize bunu demiyor. Gazetede tek parti rejim eleştirilmiştir. Peki burada neyi savunmuş? Çok parti hayata geçişin kitle iletişim araçlarında gündem oluşturduğu hakkında bilgi vermiştir. Cevabımız arkadaşlar direkt B şıkkıdır. Peki bakalım. Türkiye kesintisiz olarak 2. Dünya Savaşı'ndan sonra 1946 yılında Demokrat Parti'nin kurulmasıyla geçmiştir diyor. Aşağıda hangisi çok parti hayata geçişi gerekli kılan etkenlerden biri değildir diyor. Eğer çok partiye geçersen farklı fikirler meclise temsil edilebilir.
Hükümet işleri arkadaşlar denetlenebilir. Çünkü arkadaşlar şunu unutmayalım, muhalefet oluşur. Bir yerde muhalefetin oluşmasının temel sebebi çok partili hayattır. Peki ulusal bağımsızlığın sağlanması. Arkadaşlar ulusal bağımsızlık demek düşmanı ne yapmak düşmanı? Düşmanı yurttan atmak demektir arkadaşlar. Biz çok parti hayata geçerek düşmanı yurttan atmıyoruz. Ulusal egemenlik deseydi doğru olurdu. Demokrasinin gelişmesi arkadaşlar doğrudur. Cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiysek lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Gelecek videolar tekrardan görüşmek dileğiyle.